Sizleri harika bir yükten kurtarıyorum. Efendim gördüğünüz gibi bir park alanımız mevcut. Çoluğunuz, çocuğunuz, torununuz gelsin burada oynasın. Sizleri harika bir yükten kurtarsın. Siz bahçenizde oturun, onların yanında oturun. Efendim yemeğinizi yiyin, çayınızı için, misafirinizi ağırlayın. Neredeyiz? Villamızın karşısındayız. Utkucuğum çek. Kıymetli misafirlerimiz geniş villamızı görsün. Önünde park var. Torunu, çoluğu, çocuğu gelsin burada oynasın. Evet, önümüzde çıkmaz sokak. Kıymetli misafirler, buraya geldiğinizde otopark sıkıntınız da yok. Evet, şöyle villamıza doğru gidelim. Gitmeden de şurayı da gösterelim. Şu görünen yol efendim neresi? Liman yolu, Adnan Menderes Bulvarı, Marina'ya giden yol efendim. Onun iki parsel üstündeyiz. Şöyle yaya girişimizden içeri girdik. İki basamak çıkıyoruz. Buradaki bahçemiz komple efendim mermer döşeme. Gördüğünüz gibi yıkaması kolay. İstediğiniz koyu verin efendim, oturun. Salondan açılan bir veranda alanımız var. Çok geniş. Kullanımı çok güzel. Bahçemizin gerçekten kullanımı çok güzel. Yarın burada bir havuz bile inşa edebilirsiniz. Efendim şöyle şu üst sıradan bir pergole yapabilirsiniz. Açılır kapanır bir tente yapabilirsiniz. Burayı rahat rahat kullanabilirsiniz. Açık, efil efil otobüsün dibinde arabası olmayan misafirlerimize, yaşlı misafirlerimize sesleniyorum. Arabanız yoksa hiç sıkıntı etmeyin. Efendim alanımız çok geniş. Gördüğünüz gibi geniş bir alandan giriş yapıyoruz. Müstakil girişli, müstakil bahçeli çok güzel villamız. Şöyle arka tarafa doğru dönüyoruz. Burada da küçük bir bahçe alanımız var. Kıymetli misafirler, burayı da dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz efendim. İsterseniz şuradan 2-3 sıra karo kaldırıp burayı da bahçe yapabilirsiniz. Kıymetli misafirler, sıkıntı yok. Alanımız geniş. Şöyle villamızın dış cephesine baktığımızda mineral sıva, fileli kale gibi efendim. Beton gibi bir etkisi var kıymetli misafirler. Ben mesela burada bir şey anlattım, şöyle dokunuyorum. Yazmışlar ki her şeyi dokunarak anlatmak zorunda mısın? Tabii ki burada sağlamlığı test ediyoruz efendim. Bakın şöyle güneş kırıcılarımız var. 5 sıra. İçlerinde spot aydınlatmalarımız var. Bu tarafa doğru bahçe alanımız var efendim. Güzel, hoş, harika bir villa. Şöyle giriş yapalım. Girişte bizi karşılayan bir koridor alanı var. Merdivenimiz var. Merdivenimizin altında depolama alanımız var. İsterseniz efendim burayı da bir mobilya kapak ile kapatıp kullanabilirsiniz. Geldik efendim, giriş katta bir lavabo alanımız var. Şöyle gördüğünüz gibi gömme rezervuar, askı klozetimiz var. El yıkama lavabomuz var. Aynamız var. Alt üst depolama alanlarımız var. Bu tarafa geldiğimizde ise efendim burada bir petek çıkışı verilmiş ama isterseniz buraya da bir duş başlığı da bırakabilirsiniz. Kıymetli misafirler, alan müsait. Evet, devam ediyoruz. Çok geniş bir salon mutfak alanı. Çok geniş bir salon mutfak alanı efendim. Takribi burada hemen sizlere hesaplıyorum. 60, 120, 180, 240, 360, 420, 480, 540, 620 dedik.
6.20'ye 6.20'ye efendim. Şöyle 120, 240, 360, 480, o küçük parçayla da burayı birleştirirsek 480, 120 daha ne yapıyor? 6, 36. Efendim 40 metrekarelik salonumuz var. Net kullanım alanı 40. Geldik şöyle mutfağımıza göz atıyoruz. Komple bembeyaz lake malzeme, tırtıklı bir yapısı var efendim. Depolama alanlarımız oldukça fazla. Kullanımı çok güzel. İçten led aydınlatmalarımız var. Set üstü ocağımızın yeri, aspiratörümüz yeri, burada bulaşık makinamızın yeri, buzdolabımızın yeri, mikrodalga, normal fırın. Paslanmaz evye, paslanmaz armatür. Şöyle yola bakan, doğu cephesine bakan da bir PVC'miz var. Biraz sesli anlattım. Halka seslenir gibi efendim. Sesimi biraz kısmak istiyorum. Şöyle harika bir avizemiz var. Avizenin sesini de duyunuz efendim. Çok güzel. Yukarıda gördüğünüz gibi harika spot aydınlatmalarımız var. Kartonpiyer arası led aydınlatmamız var. Yeşil led kullanılmış. Siz isterseniz bu ledi değiştirebilirsiniz. Bu köşeye geldiğimde TV çıkışı mevcut efendim. TV ve internet çıkışımızı bırakmışlar. Telefon çıkışını bırakmışlar. Geldik buraya bir TV ünitesi bıraktık. 65 inç bir TV bıraktık. Geldik bu tarafa kıymetli misafirler. Şuraya bir tane üçlü, şuraya bir tane üçlü koltuk, şuraya tekli koltuk bıraktık. Bu taraftayız. Geldik buraya da bir yemek masası bıraktık. Ya da arka tarafına yemek masası bıraktık. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Kalorifer doğalgaz sistemimiz çekilmiş durumda. Geldik, uyandık, kahvaltımızı yaptık, çıktık. Efendim bakın serin serin gölgede attık burada sandalyeyi, masamızı kıymetli misafirler. Çocuğumuz orada oturuyor. Biz de şöyle oturup pozisyona düşünün. Çekirdek çitliyoruz. İşte gel buraya oğlum, gel buraya kızım. Çok oynamayın, terlediniz. Acıktı mı çocuk, su mu istiyor? Buradan fırladın. O da oradan tutar kıymetli misafirler. Evet dedik ki kardeşim ben villa alırsam havuzlu alırım. Ama bu fiyatı da yok. 9 milyon 750 bin Türk lirası. Ne yapmam lazım? Efendim geliyoruz. Bakın burada neyimiz var kıymetli misafirler? Gördüğünüz gibi 3 tane 120'lik var. Yani 360. Yani 3 metre 60 santim. Geldik efendim. Burada neyimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bunlar da 6 tane şuraya kadar efendim kıymetli misafirler. Hatta daha fazla. 2, 4, 6, 8, 10. Yani 30. Siz burada bir 20 metrekarelik. Yani şuradan itibaren şu köşeye kadar havuz yaptırabilirsiniz efendim. Onu da söylemek istiyorum kıymetli misafirler. Telefonumuz çalıyor. Kusura bakmayın efendim. Evet şöyle devam ediyoruz. Kapımızı açalım. Üst kata doğru devam edelim. Siyah mermer yapımız var merdivenlerde. Alınlarında beyaz mermer kıymetli misafirler. Bir kişi rahatlıkla inip çıkabilir. Koridor aydınlatması olarak, havalandırması olarak kanatlı PVC'miz var. Bunların hepsinde otomatik panjurumuz var. Tek tuşla yine koridor aydınlatmamız da çok güzel efendim.
Devam ediyoruz. Bakın şu altta gördüğünüz nedir biliyor musunuz efendim? Seramik görünümlü laminat parke. Şunlar. Çok yumuşak bir yapısı vardır. Çift kişilik yatağımızı attık. Başımıza iki tane komodin yapıştırdık. Hemen karşı tarafa isterseniz TV'yi kenarıya çekersiniz. 3-4 kapaklı gardırop. Efendim gördüğünüz gibi şehir manzarası var. Doğa manzarası var. Önü açık. Ferah, kapanmaz. Buraya geldiğimizde burada neyimiz var? Burada ebeveyn banyomuz var. Geldik efendim, çıkardık, sabah uyandık. Şık şık duşumuzu aldık. İster buradan ister buradan. Gömme rezervuar WC'miz, el yıkama lavabomuz, depolama alanlarımız, aynamız, her şeyimiz güzel güzel tasarlanmış. Devam ediyoruz. Sol tarafta ikinci yatak odamız var efendim. Burası da ebeveyn banyolu. Şöyle buranın panjurunu da açalım. Bazen ters takıyorlar. Açıl panjur. Evet, açılıyor şu anda. Evet, geldik. Çift kişilik yatağımızı attık. Başımıza komodin koyduk. Burada ise ne var? Gömme gardırop alanı var efendim. İki kapaklı gömme gardırop alanı bırakılmış. Hemen içeride ise neyimiz var? Ebeveyn banyomuz var efendim. Şöyle gördüğünüz gibi yine zengin duş başlığımız var. Yine asma klozetimiz var. Lavabomuz var. Burada bir PVC'miz var. Her şey kullanılmış. Şurada küçük bir balkonumuz var. Evet. Devam ediyoruz. Devam edelim. Üçüncü katımıza doğru devam ediyoruz. Çok aydınlık, ferah bir villa. Kullanımı çok güzel efendim. Şimdi geldi bana dedi ki Neslihan abla, çocuğum dedi, ben dedi çamaşır makinamı nereye koyacağım? Aa, buraya koyacağım. Burası çamaşır makinesi, kurutma makinesi ve termosifon yeri efendim. Burası çamaşır bölümü. Bura özel dizayn edilmiş. Geldin, açtın burada sabah uyandığında duşunu alıyorsun. Pazar günü tırnağını kestiğinde duşunu alıyorsun. Gömme rezervuar WC'miz, el yıkama lavabomuz burada. Devam ediyoruz. Bu katta yatan adam hemen gelip burada yatacak, uyuyacak, yatağını atacak. Başa iki tane komodin bırakacak efendim. Sol çaprazda TV yerimiz var. İster oraya gardırop, ister de şöyle sağ sıralı gardırop. Alan büyük. Bak burada güzel bir deniz manzarası var. Böyle göz ucuyla görünen bir deniz manzarası var. Şimdi kıymetli misafirler, biz Didim merkezde yaşıyoruz. Didim merkezde öyle deniz manzarası derken ya denize çok yakın olmalı ya da denize çok yakın bir yerde tepe noktası olmalı. Yoksa deniz manzarası yok. Şimdi ben buradan size deniz manzarası var diyorum. Bak şuradan geldiğimde şimdi denize bakmak için denizin maviliğini görüyorsun. Bakmak için şöyle mi duracaksınız akşam kadar? Hayır tabii ki. Yani burası hafif de küçük de deniz görüyor, o kadar yani. Ondan sonra neyi var? Şehrin içerisine yakın. Efendim ana yolun iki parsel yanında.
Ferah, havadar bir noktada yer alıyor. Şöyle efendim baktığınızda önümüz park dedik. Yol dedik efendim. Çıkmaz sokak, aracınızı çekin dedik. Etrafımız önümüzce açık dedik. Hiçbir zaman kapanmaz dedik. Yan tarafımızda yapılacak inşaat bizim birinci katımıza kadar eşdeğer gelecek dedik. Burada kapanmıyor dedik. Ön cephe güzel bir villa efendim. Bakın terasımızın metrekaresi de çok güzel. Çok geniş kullanımı var. Gördüğünüz gibi çatımızda, pergolemizde yapılmış. Şöyle Utkucuğum şu köşeye geç. Ben de şu köşeye geçeyim. Misafirlerimiz daha net anlasın. Efendim genişliği görün. Kapatın, oda yapın. Bakın orada ortak kullanım giriş var. Kapatın efendim, oda yapın. İstediğiniz gibi burayı kullanabilirsiniz. Kıymetli misafirler. Burası 3+1 çok geniş oturuma sahip. Müstakil girişli, müstakil bahçeli harika bir villa. Önü komple açık. İki tane ebeveyn banyomuz var efendim. Yukarıda normal kullanım banyomuz. Alt katta ise neyimiz var? Normal bir WC'miz var. Mutfağımız çok güzel. Yapımız çok güzel. Sizi hiçbir zaman yormayacak bir villa. Fiyatımız 9 milyon 750 bin Türk lirası. Pazarlıkta var. Size bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız hemen beni arayın. Kıymetli misafirler, Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Bugün yine kamerada Utku vardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.